Hilton Dalaman Sarıgerme'den
Herkese merhabalar.
Ben bar kaptanı Ramazan Kurt.
Ben Cem Ekemen.
ben otelimizin barmaidi Sennur Güneş.
Bu sene sizlerin de harika vakit geçirebilmeniz için imza kokteyller hazırladık. İlk kokteylimizin ismi Touchdown. Touchdown kokteylimizi hazırlarken öncelikle yeşil elma, salatalık ve fesleğeni smash tekniğimizle güzelce eziyoruz. Sweet and sour önceden hazırlamış olduğumuz soslarımızı kullanıyoruz. Citrus blend, sweet and sour gibi soslarla harmanlayıp daha güzel bir lezzet elde ediyoruz. Kokteylimizin içeriğinde cin, portakal likörü e, ve bahsettiğimiz e, tamamen doğal olan ürünler yer almaktadır. Hazırsanız kokteylimizin yapımına başlayabiliriz. Öncelikle yeşil elma ve salatalığımızı ekliyoruz. Daha önceden küp şeklinde kesmiş olduğumuz, hazırlamış olduğumuz ürünlerimizi kullanıyoruz. Ve fesleğenimizi de içine koyuyoruz. Şimdi ezme işlemi yapıyoruz. Tekrardan iki C L tatlı ve ekşi sosumuzu kullanıyoruz. iki C L citrus blendimizi kullanıyoruz. Sonra tekrardan ezme tekniğimize geçiyoruz. Güzelce ezdikten sonra buzumuzu ekliyoruz. Ardından dört C L cin kullanıyorum. iki C L portakal likörü kullanıyorum. Ardından ürünümüz shake'lemeye hazır. Yeterince shake'ledikten sonra servis esnasında çift süzgeç tekniğimizi kullanıyoruz. Yani double strainer olarak adlandırdığımız teknik. Bardağımıza biraz buz ekliyoruz. Ardından süzme tekniğimiz. Garniş olarak önceden hazırladığımız salatalığımız ve kuru portakal tercih ediyoruz. Kokteylimiz hazır. Hepinize şimdiden afiyet olsun. İmza kokteyllerimizden ikincisiyle beraberiz. Hazırsanız içerisinde bulunan malzemeleri saymaya başlıyorum. Scotch whiskey, Aperol, mürver çiçeği sosu ve önceden hazırlamış olduğumuz tatlı ekşi sosumuz. Öncelikle karıştırıcımızı alıyoruz. İçerisine biraz buz ekliyoruz.
Viskimiz. Ardından aperolümüzü ekliyoruz. Mürver çiçeği sosumuz. Mürver çiçeği sosumuzun ardından tatlı ekşi sosumuzu ekliyoruz. Kokteylimiz karışımı hazır. Bardağımıza biraz buz ekliyoruz. Ardından kokteylimizi bardağımıza süzüyoruz. Garnitür olarak kuru portakal kullanıyoruz. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.
Hilton Dalaman Sarigerme'den herkese merhabalar. Ben Cem Ekemen. Otelimizde barmenim. Birinci bölümde çekmiş olduğumuz iki imzalı kokteylimiz vardı. Bugün sıra üçüncüsünde. Kokteylimiz adı Pop Walker. Malzemelerimiz Scotch whiskey, portakal likörü, acı sos, tatlı ekşi sos, çarkıfelek püresi, popcorn sosu. Hazırsanız kokteylimize geçelim. Öncelikle shaker'ımıza dört beş adet buz atıyoruz. Daha sonrasında Scotch viskimiz. Hemen arkasına portakal likörümüz. Daha sonra acı sosumuz. Daha sonra tatlı ekşi sosumuz. Çarkıfelek püremiz. Ve son olarak popcorn sosumuz. İşlemimiz bittiği zaman bardağımızı buzla dolduruyoruz. Daha sonrasında süzüyoruz.
Garniş olarak nane ve kurutulmuş portakal. Afiyet olsun.
Otelimizin barmaidi ben Selnur Güneş. Bugün sizlerle birlikte gün batımında keyifle içebileceğiniz imza kokteyli hazırlayacağım. Kokteylimizin adı Gin With Me. Malzemelerimizi sayıyoruz. Cin, sakız likörü, sakız sosu, grenadin, kavun şurubu, tatlı ekşi sos ve kavun. Hazırsanız başlıyorum. Öncelikle cinimizi koyuyoruz. Daha sonrasında sakız likörü, sakız sosumuzu koyuyoruz. Grenadin koyuyoruz. Kavun şurubu, tatlı ekşi sos. Daha sonrasında blenderımıza aktarıyoruz. Yaklaşık üç beş tane kavun koyuyoruz. Yaklaşık dört kaşık buz koyuyoruz. Ardından blenderımızla karıştırıyoruz. Frozen kıvamına gelecek kadar karıştırdık. Daha sonrasında garnişlerimizi koyuyoruz. Ardından dry portakal. Hilton Dalaman Sarigerme seyir terasımızda bir başka gün batımında görüşmek üzere. Afiyet olsun.